Evet, ikinci bölüme geçtik arkadaşlar. Sorularla devam edeceğiz demiştik. Elvan Hocam'ın bir sorusu var galiba. Buyurun Elvan Hocam, sizi dinliyoruz.
Hocam biz belgelerimizi tekrar yüklemeyeceğiz sanırım bildiğim kadarıyla. Geçen dönem başvuru yaparken yüklediğimiz belgeleri tekrar yüklemeyeceğiz.
Hı hı.
Sigorta girişimizi tekrar gireceğiz mi yoksa geçen dönem girmiştik? Bir de ben sonradan iki tane kurs için daha başvuru yapmıştım.
Hı hı.
Onlar için de tekrardan başvuru bir daha mı yapmam gerekir?
Evet. Şimdi birinci sorun çok güzel. İkinci sorun bir ayrıntı açıklamaya ihtiyacı var. Birinci soru şu arkadaşlar.
Hı hı.
Bugün yaptığımız görüşmeler sonunda şöyle bir durum ortaya çıktı. Muhtemelen, bak bunun altını çiziyorum. Muhtemelen kesin değil. Şöyle bir durum olabilir. Geçen seneki evraklarınızı tekrar yeniden yüklemeniz gerekmeyebilir. Ama bu kesin değil. Belki de sistemi komple sıfırlayacaklar 15 Ağustos'ta. Size tekrardan sıfırdan belge yüklettirecekler. Emin değilim. Eğer ki öyle bir şey olursa bütün belgeleri tekrar yükleyeceksiniz. Eğer ki sistemi sıfırlamazlarsa, sadece şunu açarlarsa, yeni belge yüklemeye izin verirlerse, o zaman da ben biliyorum birkaç arkadaş liseden ön lisansa ya da ön lisanstan lisansa geçti. Onları biliyorum. Onlar hemen ön lisans diplomasını ya da lisans diplomasını sisteme eklerler. Tamam mı? Şu anki mevcut puanlarından daha üst bir puana geçecekler çünkü. Ama benim de tahminim şöyle. Yeniden belgeye izin vermeyecekler. Hani sıfırdan yüklemeyeceğiz diyelim. Tamam mı? Yeniden sıfırdan belge yüklemeyeceğiz ama yeniden belge yüklemeye izin verecekler gibi geliyor. Ama bu ilerleyen günlerde belli olacak Elvan Hocam. Yakında bununla alakalı net bir bilgi alınca ben size yine paylaşırım.
Sigorta girişi de aynı şekilde olur değil mi hocam?
Şimdi geldik ikinci konuya. Sigorta girişi konusunda bir açıklamaya ihtiyacınız var demek ki. Sigorta şöyle bir şey arkadaşlar. Sigorta siz göreve başladığınızda yapılıyor. Bittiğinde de çıkılıyor. Tamam mı? Yani senin kursun diyelim ki 1 Ağustos 1 Eylül arası.
Evet.
1 Ağustos'ta sigortanı giriyoruz. 1 Eylül'de çıkıyoruz. Yeni kursun yoksa. Yeni kursun varsa sigortanı çıkmayıp devam ediyoruz. Ama hepinizin neredeyse şu anda sigortası çıkıldı. Yeni kurs açınca tekrardan sigortanız bir daha girilecek. Yani herkes yeni kurs açacak. Herkes. Mesela Özlem Hocam'ın yeni kursu bitti. Ayşe Hocam'ın yeni kursu bitti. Bunlar sigortası çıkıldı. Yeni kurs açacakları zaman Ayşe Hocam ve Özlem Hocam'a tekrardan sigorta gireceğiz biz. Sigorta sürekli girilip çıkılan bir şey. Yani tamam, çalıştığınız müddetçe sigortalısınız. Biz halk eğitimlerde şöyle bir de mantık var. 12 ay çalıştırmıyor sistem diyelim. 12 ay çalışmıyorsunuz. 11 ay çalışıyorsunuz. 1 ay ara veriyorsunuz. Onun da çeşitli sebepleri var. İşte SGK konusunda bilgili olanlar vardır.
Evet.
Tekrardan bir şeyler doğuyor, tazminatları falan öyle şeyler olmasın diye 11 ay sonra çıkış veriliyor. 1 ay bekliyorsunuz. Ama bu sene hani 2020-2021 eğitim öğretim yılında 11 ay gibi çalışma durumu olmadığı için size aslında bu sene çıkış nasıl olacak, verilmeyebilir mi? Bu konular biraz izaha ihtiyacı var.
Aktif gözüküyordu hocam, ben baktım.
Tekrar bakarız sizde de, tamam mı?
Hı hı.
Bu konuyu bana bir
Peki
Sigorta yine
hatırlatırsınız.
Fatih Hocam.
girilmemiş ama aktif gözüküyordu.
Elvan Hocam siz bu konuyu bana şeyden sonra hatırlatırsınız. Özlem Hocam'la devam edelim. Buyurun hocam.
Tamam hocam.
Fatih Hocam, bu FUED kodlarındaki şeyleri sormuştum ben size, eğitici kriterlerine. O kriterlere uymayanlar kurs açamayacaklar mı bu sene?
Evet hocam. Hocam eğer ki başvurduğunuz alanda başka bir başvuru yoksa bir komisyon kararıyla o kurs elzem bir kurssa, yani önemli bir kurssa ve talep edilen bir kurssa sizin şartlarınızın belli oranda sağlaması o kursu açmanıza müsaade edebilir. Ama dediğim gibi genellikle sağlamadığı zaman da kursu açamıyoruz. Bununla alakalı ben bir isterseniz şu bakanlığın modül bölümünden bir şey göstereyim size. Herkes de ekranlarındaysa ben bir paylaşımı açayım. Bir saniye. Nerede? Heh. Ekranımıza yansıdı mı? Hocam mesela az önce konuştuğumuz bir konu vardı. Çocuklarla etkinliklerle Kur'an-ı Kerim. Çocuklar için etkinliklerle Kur'an-ı Kerim 1 ve 2. Nagihan Hocam da sormuştu. Bu konuyla alakalı şimdi bakalım eğitici nitelikleri. Neredeyse siz arkadaşlar hayat boyu öğrenme modüllerinin her birisini böyle açmadan önce inceleyin. Hep söylediğimiz bir söz var. Yani sizin kurslarınızı açan görevli arkadaş atlayabilir bu durum. Mesela sana senin yetkin olmadığı bir alanda kurs açabilir. Sen de dersin ki bu adam açtı, ne yapalım? Bunun iki sonucu olabilir. Bir, bu açan adam görevini iyi yapmadığı için geriye dönük buna zimmet çıkar, para iadesi. İki, size de aynı şekilde zimmet çıkabilir. Yani adam sana izin veriyor diye ona göz yumma. Sen kendi hakkını kendin bil. Buradaki modüle gel bak, yarın bir gün bir şey olur, şikayet olur diyelim hadi. Şikayet konusu olduğu zaman kalkar bu parayı senden geri alırlar. Hakkın olmayan bir kursu. Devlette böyle uygulamalar var biliyorsunuz hepiniz de. Şimdi modülü inceleyelim. Biliyorsunuz programda eğiticiler nitelikler diye bir başlık var. Bunları aşağıda programın dayanağı, programa giriş koşulları. Bakın giriş koşullarını da izleyin. 5 yaşını tamamlamış olmak demiş.
Eğitimci niteliği.
Geldik eğitimcilerin niteliklerine. Arkadaşlar öğretmenlik alanı atama ve ders okutma esaslarına göre atanan İmam Hatip Lisesi meslek dersi öğretmeni, din kültürü öğretmeni. Ama bak dikkat et, bunlar ne olmuş olması gerekiyor? Atanan. Geldik ikinci maddeye.
Atanan.
İlahiyat Fakültesi veya İslami İlimler Fakültesi mezunu olup öğretmenlik formasyonu sahip olanlar görevlendirilir. Arkadaşlar diğer modüllerde böyle bir şartlar yazmıyor genellikle. Hatta dönüp bakarsak nasıl bakalım?
Hocam ön lisans bile yok.
Mesela Evet, ön lisans bile yok. Doğru. O sistemde bazen böyle durumlar olmuş. Artık o durumlar nasıl düzelir onu ileride bakarız ama Kur'an-ı Kerim Elif Ba okumaya bakalım mesela. Şimdi bizim bu
Onda var hocam. Ön lisanslar yapabiliyor onu. Meslek lise mezunları da yapıyor.
burada sadece ön lisanslar değil. Bak daha kimler yapabiliyor. Burada diyor ki programa giriş koşullarından 6 yaşından büyük olan, ha bu arada bir de yetişkinler için Elif Ba var, ona da bakarız ayrıca. Diyor ki atanan öğretmenler, İlahiyat Fakültesi mezunları, İmam Hatip Lisesi'ni bitirmiş olup ilahiyat ön lisans mezunları.
Evet.
Bu konuyla alakalı bir arkadaşlarla sorun, daha doğrusu ne diyelim ona? Arkadaşlar üzülmüştü diyelim. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bak bunu adam bir değişik bir şey yazmış buraya. İmam Hatip Lisesi'ni bitirmiş olup ön lisans mezunları. Direkt ön lisans dememiş. Bu onu sıkıntıya sokuyor.
Yani İmam Hatip bir şart koşuyor.
Tabii ilahiyat ön lisans mezunu olması yetmiyor ama İmam Hatip'ten mezun olacak.
Hocam
İlahiyat ön lisans yetmiyor. Bak alttakiler olmuştu, evet.
Evet, bir tane hocamız yapamamıştı hocam. Siz
öyle olan
Evet, evet.
dosyasını geri teslim etmiştiniz.
hocalarımız var hocam, evet hatırlıyorum ben.
Evet, evet. Bunu bizimle alakalı bir şey değil. Bunu yaparız, kurs açarız ama yıllar sonra derler ki bu adam hakkı değil de açtı, bu sefer hem bana hem ona sıkıntı çıkar.
Evet, yok. Maddede var hocam, genelgede var. Siz yapamazsınız ki.
Evet.
Kimse yapamaz.
İmam Hatip, aynen.
Madde yok.
İmam Hatip Lisesi mezunları açar. Hafızlık belgesi olanlar hafızlık belgesi ilkokul mezunu bile olsa açar. Bu kadar. Eğitimciler niteliği bu.
Hocam saati kaç bunun?
Yani bunlar bildiğiniz bu 64 saatlikler.
Kaç saat? Ha, 64 olan, evet.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet, bu da evet hocam buyurun.
İmam Hatip Lisesi mezunlarıyla ön lisans mezunlarının ders saatleri farklı oluyor. 64 saat. Lise mezunları 120 saat miydi? Yanlış olmasın.
Yok yok. Onlar modüllere göre fark ediyor.
Ön lisanslar.
Modüllere göre fark ediyor. Modüllere göre.
Modülü de çünkü o modülü de çünkü lise mezunu alamıyor. Ön lisans ve İlahiyat Fakültesi, İslam Bilimler Fakültesi alabiliyor.
Hocam o şeydeydi.
Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet evet.
Peygamber Efendimizin hayatını öğreniyorum diye bir modül vardı, oradaydı.
Aynen aynen.
Evet, evet, evet. Doğru. Doğru.
Ben size şöyle söyleyeyim o zaman. Hani biraz daha ilahiyat alandan çıkıp genele dönmek için söylüyorum bu soruyu. Arkadaşlar bakın ekranınıza. Bu ekranı inceleyin. Hayat boyu öğrenme modüllerinin yer aldığı sayfa. Hayat boyu öğrenme Genel Müdürlüğü modüller deyin, bu sayfa çıkacak karşınıza. Kendi alanınızın kursunu buraya yazın. Ne yazarsanız bu çıksın. Sonra eğitici niteliklerine bakın.
Hocam
Tamam mı? Yani bunu hani şu kursta böyle, bu kursta böyle dersek çok kurs var biliyorsunuz. Toplam kurs sayısını gördünüz mü?
hocam bir ilahiyat yazsak da incelesek.
Yok. O.
3700 ilahiyat yazarsak bizi buradaki dekoratif el sanatçılar bizi dövebilirler.
Ha evet, evet, özür dilerim hocam.
<laughs> Bayağı ilahiyat için ayrıca bir şey yaparız olmazsa bu konuyla alakalı.
Evet.
Tamam. Ben şöyle söyleyeyim. O modüller kısmı incelenecek. Bunun kaçarı yok. Sen kurs açmadan önce onlara bakacaksın. Açabiliyor musun, açamıyorsun. Ona bakacaksın. Tamam. Sigorta kursun, sigortasını da sen takip edeceksin. Arkadaşlar bak. Bazı konularda Gözden kaçan durumlar sana yansıması olursa sıkıntı oluyor. Örnek veriyorum arkadaşlar. Önceden biliyorsunuz emekli öğretmenlerimizin, emekli usta öğreticilerimizin önceliği vardı. Bakanlık geçenlerde ben size böyle bir video attım, belki izlemişsinizdir. Artık bu önceliği iptal etti. Önceliği iptal etmesiyle beraber emekliler artık hemen kursu açabilirken şu an açamayacak duruma geldi. Sürekli yeni değişiklikler oluyor. Mesela emekli bir adam, diyelim 68-69 yaşında bir adam kurs açmak için geldi. O dedik gel hemen kurs açalım sana. 65 yaşından üsttekilere kurs açınca bu sefer adama ceza çıkıyor. Emekli maaşını durdurmazsan. Bunları sen takip et, bilgilen. Bilgilenmen bu yüzden çok önemli. Mesela babasından para alıyorlar bazı arkadaşlarımız. Babası işte kendisi evli değil ya da başka durumları var. Babasının maaşını alıyor. Bize kursa geldiği zaman bizdeki maaşla o maaş birbirini engelliyor. Bir sefer diyor ki benim maaşım kesilmiş. Bak bunları bil. Bunları her seferinde biz aslında elimizden geldiği kadar gelenleri açıklıyoruz ama gözden kaçarsa sıkıntı. Bunları dikkat edin. Çünkü bunlar hani yetkiniz var, bir de sorumluluğunuz var diyoruz ya. Sorumluluk bu tarafta devreye giriyor. Sorumluluk bunları bilme konusunda devreye giriyor. Başka sorusu olan varsa?
Şey sorabilir miyim hocam? Ben sorabilir miyim hocam?
Buyurun Hülya Hocam. Hı hı.
Şimdi biz ilçelere falan da başvurabiliyoruz ya, ilçeler ya da işte iller.
Evet.
Onun sayısı sınırı falan var mı? İstediğimiz kadar yere başvurabiliyor muyuz?
Yok.
Yok mu?
Ben deneme için bayağı bir başvurdum sağa sola, bir şey olmuyor. Yani ilçeler kabul
Yani onaylanıyor mu? Ben geçen sene Trabzon'a falan da başvurmuştum da hani onaylanmıştı.
iyi etmişsin.
İşte Turhal, Pazar hepsine başvurdum.
Tamam.
Ama sıralar <laughs> hiçbirinde gelmedi herhalde.
Ya pandemi nedeniyle
Hocam aynı anda her yere başvurabiliyor muyuz öyle?
evet. Hocam başvurabiliyorsunuz.
Tokat merkeze başvurdum, aynı zamanda Reşadiye içinde vurabiliyor muyum?
Evet. Bunu bir önceki videoda iyi anlattık bunu Elvan Hocam.
Evet, ben onu yaptım.
Onu takip edin, onu izleyin tamam mı önceki videoda.
Tamam hocam.
Tekrar tekrar aynı şeyler.
Fatih Hocam,
Evet. Buyurun Özlem Hocam.
bu şu durumda zaten öbür ilçelerde açılan kursları zaten kapatmış durumda değiller. Turhal'dakiler mesela hala çalışıyor. Onlara hiç çıkış vermediler. Bu sene 11 ay çalışmadıkları için onları hiç kapatmadılar.
Hocam, Özlem Hocam, il ve ilçe ismi bildirmeden konuşursak <laughs> bunların YouTube'daki yayınlaması sonucunda bu arkadaşlar da bana sen ne konuşuyorsun bu konuda demesinler. Çünkü ben onlar kadar bilgili değilim.
Hayır, siz konuşmuyorsunuz ki. Herkes biliyor zaten bunu.
Yok, bunların yaptığı yanlış diye söylemiyorum.
Gizli.
Yanlış. Herhangi bir konuda il ilçe, X ilçesi diyelim. Çünkü Turhal'ın yaptığı yanlış değil.
Ha tamam, reklama girme.
Turhal'ın yaptığı yanlış değil.
Reklam yapmayalım.
Yok, yani X ilçesinin yaptığı yanlış değil. Niye? Çünkü 2020-2021 eğitim öğretim yılında hiç kimse 11 ay çalışmadığı için çıkış vermeyebilir, devam ettirebilir. Çünkü bir sigorta bir yılı kapsıyor ya, o yıl içinde belli bir günü doldurmaması gerekiyor.
Aha.
Turhal doğru olanı yapıyor olabilir yani. Doğru olanı yapıyor hatta.
Yani
İyi de orası ilçe, biz merkeziz. Sıkıntı burada.
arkadaşlar burada şu var bak. Turhal bize bağlı değil ya da Niksar bize bağlı değil. Bunların her birisi ilçe müdürlüğü şeklinde. Bizim hani hiyerarşiyle alakalı farklı bir durum var. Biz onların amiri konumunda değiliz. Onlar kendilerinden sorumlular. Onlar kendi ilçe milli eğitimlerine bağlılar. Yani bizim onların üzerinde herhangi bir üstünlük, alçaklık durumumuz yok.
Ha, onun için biz oralarda da kursa müracaat edip açabiliyoruz.
Merkez merkeze bakar. Tabii ki, tabii ki. Her yere standart başvurabilirsin. Arkadaşlar mesele şu.
Biz merkeze bağlılar zannediyorum. Hani Tokat'a bağlı olduklarını zannediyorum.
Hayır hayır. Hayır hocam hayır. Ben de şimdi çok böyle hayır hayır böyle ciddi ciddi konuşuyorum. Yok değil herhalde. Ben de öyle bir şüpheli konuşuyorum.
Değiller, anladım.
Değiller değiller.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Yani tabii ki.
Siz giderseniz bize kim bakacak?
Gibi soruları özel muhabbet esnasında konuşuruz. Gibi soruları daha sonra değerlendiririz.
Günün sorusu.
Nagihan hocam. Şimdi arkadaşlar süremizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Başka soru var mı? Şunu özetleyelim. Şu anda biz neydi o?
Tek aşağıya konuş.
Birisi bir şey mi dedi? Ben bir özetleyeyim ondan sonra desinler olmazsa. Arkadaşlar tamam birazdan konuşalım. Arkadaşlar mesele şu. Biz şimdi ilana çıktık. 1 Ağustos'a kadar da ilanda devam edeceğiz. Tamam mı? İlan devam edecek. 1 Ağustos'la 31 Ağustos arasında siz başvurularınızı yapacaksınız. O ara bir 15'inde falan sistem değişecek. Tamam mı? Bu ara takipte kalın. 15'inde falan muhtemelen o iş netleşir. 15'inde netleştikten sonra da şöyle olur. Diyelim ki biz size diyeceğiz ki hocam belgenizi sıfırdan geri yükleyeceksiniz ya da yok eklemenize gerek yok, değişiklik varsa değiştirin. SGK dökümlerinizi değiştirin ya da başka bir şey. Yeniden SGK'lı çalıştınız ya işte Özlem hocam falan. O SGK dökümlerini güncelleyin diyeceğiz. O olayı orada bitireceğiz. Ama bizim için o sistemin bir güncellenmesi lazım. Ben aslında şu anda izne ayrılacağım. O yüzden de biraz bu videoyu erken aldım. Yoksa bu sistem netleşseydi ondan sonra çekecektik videoyu. Siz de bilgilendirmek için tekrardan da bulunduğum yerden bir eğer katılım gösterirseniz görüşmeyi sağlarız. Ben o konuda da gene size bilgi veririm. Takipte kalırsanız. Eğer sistem eskisi gibi devam edeceğiz diye yani yeni belge eklemeye devam edecekse öyle devam ederiz. İlerleyen günlerde bir de şunu yapacağız mutlaka arkadaşlar. Yani hep beraber her türlü yeni alanlara başvuracağız. Herkes doğru bile yapmış olsa eksik gördüğü, hani atladığını düşündüğü yeni alanlar varsa onlara da başvuracak. Bazı arkadaşlar var 70 tane alana başvurmuş, bazı arkadaşlar var 3 tane alana başvurmuş. İkisi de aynı alanın öğretmeni. Biri 70, biri 3. Yani seneye çok yoğun bir şekilde kurslar açılmaya başlarsa bu az başvuruların sıkıntısını yaşayabilirsiniz. Tamam mı? Bu konuda da bir şey yapmış oluruz. Evet, sorusu olanlar son 8 dakika 30 saniye diyelim. Buyurun.
Lise mezunu oryantasyon.
Tamam. Soruyu şöyle söyleyelim. Arkadaşlar oryantasyon belgesi için biliyorsunuz biz Eylül döneminde kurslar açıyoruz. Oryantasyon belgesi olmayan varsa mutlaka o kurslara başvursun ve alsın o belgeyi. Biliyorsunuz bizim iş güvenliği gibi, oryantasyon gibi belgeleri olmadan olmazsa olmazlarımız arasında çok dikkat edelim o konulara.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Bir soru da ben sorayım hocam.
4-6 yaş.
Şu an açıldı.
Fatma Hocam, sizin sesinizde problem var galiba, şu an açılacak mı diye soruyorsunuz. Eylül döneminde açılacak.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Hocam Hülya Yasin bir soru da ben sorayım.
Elvan Hocam'la devam edelim. Buyurun Elvan Hocam.
Hocam usta öğreticilik belgesi almak istiyorum. Ne zaman başvuru yapabilirim?
Usta öğreticilik belgesiyle alakalı geçenlerde bir video attık kanala. Baktınız mı ona? Mesleki Eğitim Merkezi'nden bir arkadaştan rica ettim. Arkadaşlarım,
Evet, ben sizin attığınız videoya bakıyorum.
mesleki eğitimdeki o arkadaşın söylemesine göre diyelim. Şu anda Ağustos döneminde sınavlar olacak. Bunlara gidip şöyle bir bilgi alsanız iyi olur. Biliyorsunuz Tokat'taki Mesleki Eğitim Merkezi,
Hocam şey miydi? 1400 gün sigorta girişi olması gerekiyordu. O video muydu?
evet öyle bir şeyler vardı ama 1400 gün ustalık belgesi içindi.
Ah.
Videoyu izlemişsin ama notları az almışsın.
Yani şartları oydu değil mi?
Ya o usta öğreticilik belgesi için alanda farklı şartlar vardı. Bence onu net bir şekilde tekrardan o arkadaşı çağıracağım. Tamam mı? Onu da netleştirelim. Ama şu anda mesleki eğitimden bir bilgi alsanız iyi olur. Telefonla da alabilirsiniz. Bir arayın, tamam mı? Mesleki Eğitim Merkezi'ni.
Tamam hocam. Teşekkür ederim hocam.
Eski Çıraklık Eğitim Merkezi biliyorsun sanayinin çıkışındaki oradaki yere bir gidin. Mesleki
Hocam
Biliyorum evet.
Eğitim Merkezi.
4-6 yaş başlayalı bayağı oldu değil mi? Kursu.
Bizim burada kurs mu açılmıştı? Onu unuttum ben.
4-6 yaş açılmayacak mıydı hocam?
Bildiğim kadarıyla şu anda açılmadı.
Açılmadı.
Hı hı.
Peki bilgisayar dersi kursu açacaktınız hocam. Siz açtınız mı?
Nagihan Hocam, bu konuların her birine sen beni telefonla aradığında cevap vereceğim. <laughs> Tamam.
Tamam.
Bilgisayar kursu da inşallah Eylül döneminde tekrar açacağız.
Hocam
Fatih Hocam.
Efendim hocam. Kim Fatih Hocam dediyse buyurabilir. Tam göremedim.
Ben Fatih Hocam. Şimdi mesela ben şey istiyorum rehabilitasyonlara ya da işte neydi onun adı?
Özel eğitim gerektiren yerlere.
Cezaevlerine.
Evet hocam.
Onlar özel eğitim değil mi? Onlarda herhangi bir artı bir şeyimiz gerekiyor mu bizim?
Evet. Hocam bu yakında açılan kurs onunla alakalıydı. O özel eğitimle alakalı bir kurs açtılar biliyorsunuz. Onu isterseniz bizim müdür yardımcımız Fatih Duman Bey ile bir görüşün, tamam mı? Özel eğitimle alakalı bir kurs var.
Tamam.
Böyle özel eğitime ihtiyacı olan öğrenci gruplarına eğitim vermek için o da. Onu mutlaka zamanı olanların almasını öneriyoruz.
Hı hı.
Faydasını görecektir.
Tamam. Tamam. Şu anda aktif mi hocam kurs?
Onu tam iyi bilmiyorum. Sistem arkadaşlar bakın şunu da şöyle göstereyim ben.
Tamam.
Hazır Hilal Hocam'ın sorusu neticesinde bakın.
Herkes şunu mutlaka yapsın. Sistemden düşmüş müyüm acaba? Ben düşmüşüm. Şu an ekran yansımıyor değil mi arkadaşlar?
Yok.
Hayır hocam.
Tamam. Şimdi bakın. Ben ekranı, bunu iyi takip edin, tamam mı? Sonunda sordun ama Hilal Hocam bu soruyu önemli bir soru. Şimdi bak, bir kursun herhangi bir halk eğitimde olup olmadığını daha önce de söyledik ama şurada siz başvurular kısmından e-yaygın'a girdikten sonra kursa ön başvuru yap diyerek yapabiliyorsunuz. Burada kimseye ihtiyacınız olmadan gelip burada kursa ön başvuru yapabiliyorsunuz. Peki nasıl yapacaksınız? Al işte buradan Tokat'ı seçeceksin ya da hangi ildeysen onu seçeceksin. Buradan merkezi seçeceksin.
Evet.
Buradan da arattıracaksın. Şimdi hocamızın bahsettiği kurslar, bakın başka başka kurslar da var. Alüminyum kabartma, drapaj tekniği, İngilizce A1, bir sürü kursumuz var gördüğünüz gibi. Burada Uluslararası İmam Hatip'te açtığımız hafızlık kursları görünüyor. Değerli arkadaşlar, aşağı doğru inelim. Bak bir tane değişik bir şey gördüm. Ne yazıyor? İlk yardım kursu. Bu da size lazım olabilecek bir kurs. İlk yardım kursunu kayıt ol butonuna basıp kayıt olabilirsiniz. Tamam mı? Buradan kayıt olabilirsiniz.
İlk yardım kursunun geçerlilik belgesi nedir?
İlk yardım kursunun istenildiği alanlar var. Mesela arkadaşlar biz istiyoruz ki iş güvenliği gibi alanlarda hani oryantasyonun mantığını biliyorsunuz değil mi? Oryantasyon halk eğitimlerle alakalı bilgi sahibi olun.
Evet.
Buraya gelen yetişkin kitleye hitap şeklinizi ona göre belirleyin. İlk yardım gibi, iş güvenliği gibi kurslarda oluşabilecek olumsuz durumlara hemen usta öğretici eğitimli birisi olarak müdahale etsin diye. Yani bu aslında çok iyi düşünülmüş bir şey. Örnek
Çok iyi. Evet hocam.
çocuğun birisi dersteyken bir sıkıntı yaşıyor. İlk yardım bilmeniz ya da olumsuz sınıfta bir yangın olmaz, olur mu olur bir şey oldu. Hemen ilk yardımla alakalı, iş güvenliğiyle alakalı bilgilere sahip olmanız o yüzden önemli. Aslında iyi bilsek çok da faydalı bir şey. Yani o yüzden ilk yardım.
Hocam peki bu belge sadece Türkiye il sınırları içerisinde geçerli değil mi?
Buyurun. Yani senin durumun senin Belçika ile alakalı durumdan bahsediyoruz.
Bu metin.
Anladım. Şöyle diyelim. Türkiye'de ya bu belgelerin muhtemelen her birisinin uluslararası geçerliliği bazı belgelerin hariç yok gibi. Ama bazı ülkeler bunların hani denkliğini veriyor vermiyor ama bu belge zaten ilk yardım belgesini almak sana da bir faydası var. Öbür ülkelerde de.
Yok, ilk yardım değil. Ben usta öğreticilik yaptığım belgeyi diyorum. Atıyorum ben konsolosluğa gidip Belçika'daki Brüksel'deki konsolosluğa gidip ben Milli Eğitim'e bağlı halk eğitim kurslarında çalışıyordum hocam. Burada görev Ataşe'ye gidip mesela Brüksel Konsolosluk Ataşe'sine.
Evet. Bu konuyla alakalı inan çok iyi bir bilgim yok. Bizim kurumların hangilerinin denkliği var, hangilerinin denkliği yok onu çok iyi bilmiyorum.
Öyle hakkım var mı?
Bu arada son 2 dakikamız kalmış.
Tamam.
Hızlıca sorusu kalan varsa aklında sorsun. Yoksa bir sonraki bilgilendirme toplantısında görüşmek üzere diyelim. Var mı sorusu olan?
Yok mu?
Yok hocam, teşekkür ederiz.
Her şey bu kadar mıydı?
Çok teşekkürler hocam.
Arkadaşlar mutlaka size de şunu söyleyeyim. Olgunlaşmaya nasıl başvurulur videomuz var. Onu izleyin, tamam mı? Olgunlaşmayla alakalı o Ahmet hocamız çok iyi bilgiler verdi. Ona takip etmenizi öneriyorum. Bir de açık öğretim lisesi ile alakalı bugün Salih Bey ile bir video yaptık.
Hocam.
Gördünüz mü? Salih Bey de o konuda bizi bilgilendirdi.
Evet, gördük hocam.
Açık öğretimde ek sınav hakkı verilmiş. Tamam, açık öğretimde okuyan yakınlarınız varsa mutlaka ona bildirin. Yaz döneminde online bir sınav daha olacaklar. Kayıtlarını o tarihlerde yapsınlar. Hepinize teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Hayırlı günleriniz olsun efendim.
Teşekkürler hocam.
Hayırlı günler hocam.
Sağ olun hocam.
Çok sağ olun, teşekkürler.